Efendim, salgınla mücadeleye artık yerli aşı da destek olacak. Bir yandan omikron varyantına dair endişeler de büyüyor. Salgını konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam aşı uygulanmaya başlıyor artık, yerli aşı. Nasıl bir mücadelesi, nasıl bir etkisi olur salgınla mücadelede diye sorayım sizce ilk olarak.
Ya öncelikle e, salgınla mücadelede Avrupa'yı izlediğimizde gelmekte olan bir e, dalgadan e, bahsedebiliriz. Bu dalgaya karşı da e, milletimizin e, hem klasik bilgilerimiz içerisinde olan maske, mesafe ve temizlik kurallarına daha fazla dikkat etmeleri ama daha önemli olan iç bariyer dediğimiz bağışıklık sistemini güçlü kılması. Bunun için de hatırlatma dozu gibi bir e, aşısızların aşılı olması, aşılıların da üç ay e, sonraki bir süre içerisinde hatırlatma dozu yaptırmaları çok kıymetli. Eğer salgını bir bariyerle biraz durdurabilecek ya da Türkiye'de yeni bir e, dalgayla e, karşılaşmamak adına buna ihtiyaç var. Böyle olunca da yeni Turkovac, özellikle yapılan kendi benzer e, metodolojiyle üretilmiş olan Sinovac aşısıyla kıyaslandığında en az Sinovac aşısı kadar hatırlatma dozunda etkili olduğunu görüyoruz. Böyle olunca da hem e, bireylerdeki bağışıklık sistemini daha güçlü kılarak gelmekte olan yeni varyant suşa karşı savunmayı güçlü kılan bir tablo. Diğer taraftan e, biraz sonra sorarsanız cevaplarız. Ekonomik katkıları nedir? Aşı üretebilen bir ülke konumuna yeniden dönme nedir? Ya da dünyada ihtiyaçlı ülkelere gönderebilme imkanı var mıdır? Bütün bunlarda pozitif olarak bir tablo çıkıyor karşımıza.
Hocam tabii onları da konuşacağız ama siz Sinovac kadar etkili olduğunu biliyoruz dediniz. Aşının, yerli aşının, Turkovac'ın etkinliğine dair başka elimizde hangi bilgiler var?
Özellikle çalışmayı yapan arkadaşların paylaşımları ve ikili sohbetlerimizde elde ettiğimiz bilgilerle bu yorumu yapabiliyoruz. Bu yorumun içerisindeki daha önce faz bir, faz iki ve faz üç çalışmaları bir yıllık bir süre içerisinde tamamlandı. Bu tamamlanan hadisede en azından şunu bilebiliyoruz ki biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı ve İlaç Eczacılık Kurumu yeni çalışmalarda mevcut piyasada olanla karşılaştırarak çalışmalara izin vermişti. Bu anlamda da Sinovac'la karşılaştı iki kol oluşturulduydu. Bir kolda e, hatırlatma dozu olarak Turkovac, diğer kolda hatırlatma dozu olarak üçüncü dozu da yine Sinovac verilen grupta görüldü ki Turkovac verilen grupta var olan antikorların dört, dört kat daha arttığını, Tekli Turkovac ve Sinovac aşısı olan insanların hasta olması zaten bizim faz çalışmasında ölçüyoruz. Ne kadar kişi aşıladık? Bunların içerisinde ne kadar kişi hasta oldu? Buradan bir yüzde çıkartabiliyoruz. Ona baktığımızda da e, Sinovac'a göre Turkovac grubunda hasta olan sayısı daha az. Daha az olunca da daha kıymetli bir aşı olduğunu görebiliyoruz. Ama bütün verileri bir e, kabul görülmüş bir dergide yayınlanmış halde okumadık halihazırda.
Sayın Aydın, siz de söylediniz, e, omikron varyantı giderek e, baskın hale geliyor. Avrupa'da hızlı bir şekilde yayılıyor. Tabii akla gelen soru, acaba Turkovac omikron ilişkisine dair bir veri, bir bilgi var mı şu an elimizde?
Bu bilgi yok maalesef. Çünkü e, bu e, varyant suşa karşı da çalışmanın yapılarak e, söylenebilmesi lazım. Ama e, bütün konuşmalarımız delta varyantı üzerine. E, orada da tekrarlayan dozlarla yüksek düzey antikor elde edildiği zaman e, korumanın sağlanabildiğini biliyoruz. Ama birebir e, omikrona karşı e, elde edilmiş olan Turkovac aşısının çalışmasını ben bilmiyorum. Paylaşılmadı, yapılmış olduğunu da şu ana kadar düşünmüyorum.
Hocam şimdi mutlaka gelecek sorulardan birisi de şudur ki giderek çetrefilleşiyor. İki Sinovac oldum, bir BioNTech oldum, Turkovac olabilir miyim? İki BioNTech oldum, Turkovac mı olmalıyım gibi bu sorulara, bu akla gelen sorulara ne söylersiniz? Üçüncü doz, dördüncü doz için.
Öncelikle iki Sinovac olmuş kişilerin hatırlatma dozunda Turkovac yaptırmasında bir mahsur yok. Bunun bilimsel çalışmasını gördük. Yapıldı. Zaten acil kullanım onayına da bununla başvuruldu ve onay alındı. Şimdi de seri üretime geçiliyor. Bu Sinovac üzerine olan Turkovac. İki BioNTech üzerinde acaba Turkovac ne etki eder? Onu bu zaman içerisinde göreceğiz. Ama ben e, benzer etkinliği gösterebileceğini ve yapılabileceğini e, düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Onunla ilgili bir veriye sahip değiliz. Tahmin ediyorum önümüzdeki bir, bir buçuk ay içerisinde o çıkar. Ama şunu bilebiliriz ki Sinovac'lar e, olmuş kişilerin e, hatırlatma dozu olarak rahatlıkla Turkovac yaptırabilir veya sıfırdan Turkovac yaptırabilirler.
Hocam şimdi siz e, ekonomik katkısından da e, bahsettiniz. Bunu da soracağım ama önce e, diplomatik etkisini sormak istiyorum. Aşı konusu e, bir sağlık diplomasisi de yaratıyor galiba. Türkiye hali hazırda Afrika'ya Turkovac aşısı dağıtacağını da söyledi. Bu konuda nasıl bir etki yaratacak sizce?
Ee, şimdi zaten dünyanın tartıştığı, bizim bazen girip bazen de e, girmediğimiz konulardan birisi ama bir doktor kimliğine sahip birisi dünya sağlığıyla komple ilgilendiği zaman evet üzerine cümle söylememiz gerekli bir durum. Bir adaletsizliğin olduğu, bazı ülkelerde şimdilerde dört e, aşıları tartışılıyor ve başlanan ülkeler varken e, Sahra altı Afrika'da yüzde üçü yüzde beşi aşılanmış bir dünyadayız. Bir pandemi ise bu zaten. Dünyanın herhangi bir yerinde bu enfeksiyon devam ettiği sürece bütün dünya bununla ilgili risk altında. En azından bu anlamda, eşitlikçilik anlamında değil, sağlık anlamında bile zorunluyuz bütün dünyanın eşit düzeyde aşılanmasını sağlamak. Ama maalesef bunu e, bu yüzyılda da görmedik. Olmayanlar aşısız, olanlar dördüncü doz aşısını. Türkiye burada şu hamleyi yapabilir. Özellikle Afrika ve Sahra altı Afrika'daki e, son yıllardaki uluslararası ilişkiler ve artan elçilikler ve dostluk ilişkilerine bununla pekiştirebilir. Ve bu bununla pekiştirdiği zaman hem Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü katkısı olur hem de Osmanlı'dan kalan ecdadımızın e, ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, ücretsiz birçok ülkeye gönderilen aşı gönderebilen bir ülke bugün hem Osmanlı'dan hem Cumhuriyet'in ilk yıllarında hem de yüzüncü yılında ihtiyaçlı ülkelere aşıyı ücretsiz gönderebilen bir ülke olma onurunu yaşar ve karşılıklı ilişkiler güzelleşir. Ben öyle de olacağını düşünüyorum. Ee, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında hem de e, Türkiye'ye düşen sorumluluk da böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok yüksek seri üretilerek hem ülke içine yeter hem de ihtiyaçlı olan ülkelere gönderilir.
Hocam yerli aşının üretilmesinin e, sizce ekonomik anlamda nasıl bir etkisi olur?
Şöyle, e, Sağlık Bakanlığı'nın geçtiğimiz hafta e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunduğu e, bütçesi vardı. O bütçeyi baktığımızda e, koronavirüs konusundaki aşılanma yaklaşık on dört katrilyon gibi bir maliyete neden oldu Türkiye'de. E, yurt dışından alınan bu aşıların yapılması, uygulaması, e, özellikle soğuk zincir gibi maliyetleri bir yıllık maliyet on beş katrilyon üzerinde. Bu e, Türkiye'de eğer seri imalata geçilirse, hadi Türkiye'dekinin de bir maliyeti var e, diyelim, en az yüzde elli oranında azalacaktır. Yani e, bugüne kadar yüz yirmi beş milyon doz aşıda eğer on beş katrilyon harcandıysa önümüzdeki e, yıl Turkovac'la yapılacak yüz yirmi beş milyon doz aşıyla e, on beş katrilyon değil altı yedi katrilyonluk bir maliyet olur.
Bu direkt maliyet ama Türkiye'nin buradan elde edeceği bir aşı üretim teknolojisi altyapısına yeniden geri dönmüş olması vardı, unutulmuştu, yeniden geri dönmüş olması. Bu sadece bugün koronavirüsü konuşuyoruz. Yarın hepatit aşıları olsun, diğer hastalıkların aşıları olsun. Bugün Türkiye e, çocuklarına on üç aşı, farklı aşı uyguluyor. E, yaklaşık üç yüz milyonun üzerinde de bir maliyeti söz konusu bunun. E, bunu da Türkiye'nin başlamış olacağı ve temeli atılmakta olan yeni hıfzı saha ve Ar-Ge merkezi aşı üretim merkezleriyle kendi aşısını karşılayabilen bir ülke olması, aşının yanındaki diğer bu anlamdaki moleküler ve genetik çalışmalarına altyapı oluşturması açısından çok büyük katkıları olacak. Ben bu anlamda çok mutluyum. Bu anlamda da emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Gerçekten dünü çok güçlüydü Türkiye'nin. Çok kıymetli altyapısı vardı. doksanlardan sonra yenileme, yenilenemeyen bir aşı üretim merkezi ve bu laboratuvarların etkisiyle biz bugün bir yıllık bir süre içerisinde kendi aşımıza ulaştık. Oysa oralar sürekli yenilenerek gelseydi, modernize edilerek gelmiş olsaydı bu aşıyı Çin'le beraber üç ay içerisinde üretebilecek bir tıbbi birikime sahip bir ülkeydik. Kısacası direkt ekonomik katkısının yanında önümüzdeki yıllardaki oluşturacağı bu bilimsel altyapıyla ülkenin çok ciddi bir şekilde bu piyasalarda yer alacağı, kendi ihtiyaçlarını da karşılayacağı bir ülke olması umuduyla e, mutluluğumu paylaşıyorum.
Hocam çok teşekkürler katkılarınız için. Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın yayın konuğumuzdu.